Kanalımıza hoş geldiniz. İçişlerinden 81 ile yeni genelge gönderildi. İçişleri Bakanlığı 81 il valiliğine yeme içme yerlerine yönelik olarak bugün gerçekleştirecek dinamik denetim ile ilgili genelge gönderdi. İçişleri Bakanlığı tarafından 81 ilin valiliğine gönderilen ve dinamik denetim sürecinin başlatıldığı hatırlatılan genelgede yeme içme yerlerine yönelik olarak gerçekleştirilecek denetimlerle ilgili şu hususlar belirlendi. 1. Yeme içme yerleri yani lokanta, restoran, kafeterya, pastane, tatlıcı ve benzeri ile dernek lokali, kıraathane, çay bahçesi gibi iş yerlerine yönelik olarak 2 Nisan 2021 Cuma günü bütün il ve ilçelerde vali ve kaymakamların koordinesinde azami ekip ve denetim personelinin tüm kamu kurum ve kuruluşlarından görevlendirilen denetim personeliyle belediye il özel idaresi denetim ekipleri ve oda denetim ekipleriyle birlikte katılımıyla gün boyu sürecek tematik denetim faaliyeti gerçekleştirilecek. 2. Denetimlerde bu iş yerlerinde başta aynı masada aynı anda oturabilecek kişi sayısına riayet edilip edilmediği olmak üzere bu iş yerlerinin açık ve kapalı alanları için ayrı ayrı olacak şekilde Sağlık Bakanlığı Covid-19 Salgın Yönetimi ve Çalışma Rehberinde yer alan mesafe koşullarına, masalar ve koltuklar arası %50 kapasite sınırlamasına uyulup uyulmadığı, buna göre oturma düzeninin planının hazırlanıp hazırlanmadığı, müşterilerin görebileceği şekilde asılıp asılmadığı, bu iş yerlerine girişte HES kodu sorgulamasının yapılıp yapılmadığı ve genel olarak bu iş yerlerinde salgınla mücadele tedbirlerine uyulup uyulmadığı hususlarına özellikle dikkat edilecektir. Üçüncüsü, iş yerlerinin ve vatandaşların kurallara uymaya, sorumlu davranmaya davet eden rehberlik edici bir yaklaşım sergilenecek. Denetimlerde kurallara aykırılıklarda ısrar, tekerrür, kuralların esasla ihlali gibi suistimal edici tutum ve davranışlarla karşılaşılması halinde ise gerekli idari işlem tesisinden imtina edilmeyecek. 4. Denetim çalışmaları sonucunda yürütülen faaliyetlere dair veriler İSDEM'e anlık olarak girilecek ve sonuçlar İSDEM yazılımı üzerinden il, ilçe, il ve ülke geneli açısından analiz edilecektir. 5. Denetim ekiplerinin oluşumunda başta belediyeler ve il özel idari olmak üzere tüm kamu kurum ve kuruluşların imkan ve kabiliyetlerinden azami seviyede istifade edilecek. Meslek odalarını denetim sürecine aktif katılımı teşvik edilecektir. Bu konuda bilgiler geldikçe sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın, saygımızla.